Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu salı sohbeti videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta aslında uzun zamandır salı sohbetinde bir arşiv videosu yapmak istiyordum bir oyuna ait. Bu oyunla ilgili hep böyle bir kararsızlık içindeydim. Ya o hafta bu hafta mı, o hafta bu hafta mı diye hep böyle bir sonraki haftaya erteliyordum. Çünkü dönem dönem ben YouTube'da da bazen videolar izliyorum. Bu oyun serisiyle ilgili videolara böyle takılıp kalıyorum. Zamanında da oyunu oynarken oyunu <laughs> biraz anlamaktan uzak bir şekilde oturup oynanmış olmanın belki de verdiği bir eksikliktir bu videoları izlemek. Çünkü bu oyun hakkında bayağı belgesel niteliğinde videolar yapıldı. Zaten tahmin ediyorum hemen benim sağ omuzumun üstünde oynayan videodan bu oyunun hangi oyun olduğunu tahmin etmişsinizdir. Konsollara iki bin yedi yılında çıkan Orange Box isimli bu oyun. Aslında Orange Box bir oyun değil arkadaşlar. Bu beş oyundan oluşan bir paket. Nasıl beş oyundan oluşan bir paket? Bir defa bunun içinde Half-Life iki var. Half-Life ikinin daha sonra çıkan iki tane ek paketi vardı. Ek paket bunlar standalone ek paket. Yani ilk oyuna ihtiyaç duymayan ek paketler. Bir nevi önceki oyunun bağımsız devam oyunları diyelim. Yani Half-Life iki bölüm bir, Half-Life iki bölüm iki isimli iki tane standalone expansion diyelim bunlara. D L C gibi falan değil tabii. Şimdiki D L C'lere falan baktığınızda işin boyutu çok farklı. Etti üç tane oyun. İçinde bir de Team Fortress'ın meşhur devam oyunu Team Fortress iki ve sürpriz plase mi diyelim, sürpriz mi diyelim, Portal oyunu var bunun içinde. Portal hem Xbox üç yüz altmışa hem de PlayStation üçe çıkan Orange Box isimli bu komple paket içinde oyunculara sunuldu ama belki de paket içindeki en önemli oyunlardan birisi Half-Life ikiden sonra. Daha sonra bunun devam oyunu olan Portal iki büyük bir çıkışla yine konsollara da geldi. Gerçi konsollarda ne kadar satıldığına kadar çok oyuncu tarafından alındı. Bunlar tartışılır ama bunların hiçbirisinde gücü iki Portal oyununa gölge etmeye yetmez. O kadar büyük, o kadar kaliteli oyunlar. Aslında Team Fortress ikiyi bir tarafa koyarsak Portal ve Half-Life aynı evrende geçen iki oyun. Oyunlar birbirleriyle bir şekilde bağlı. Yıllardır oyuncular hem Episode üçü bekliyorlar hem de Half-Life üçü bekliyorlar. Biliyorsunuz yakın zamanda Half-Life Alyx çıktı. Half-Life Alyx'i de işte V R gözlüklerle oynayabiliyorsunuz. Normal yani bildiğimiz şekilde bu oyunu alıp oynama imkanımız yok. Oynayabilmek için bir gözlük almamız gerekiyor. Şimdi Valve'in sadece bir oyun yapım stüdyosu olduğu bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gidiyoruz. Yani o kadar oyun stüdyosu ki adamlar oyunlarını dağıtması için Sierra ile anlaşıyorlar. Yani ilk Half-Life oyununu Sierra dağıttı. Valve yapımcısıydı. Zaten Steam işleri falan filan bu dijital dağıtım kanalı, dijital dağıtım ağı diyelim. Bu daha sonradan oyuncuların gündemine girdi. Hatta ilk çıktığı dönemlerde falan da Steam'le ilgili oyuncular arasında baya böyle tatsız muhabbetler vardı. Counter Strike'ın bizim kafelerde oynadığımız dönemde sıfır beş sıfır altı sürümleri vardı. Bunlar için Steam gerekmiyordu ama oyunun yeni sürümleriyle birlikte Steam de gerekmeye başlayınca, Steam de şart olmaya başlayınca oyuncular ilk başta işte Counter Strike oynamak için ayrı bir client'a, ayrı bir programa ihtiyaç duyulduğundan dolayı bayağı tepkiliydiler. Hatta oyunun non-Steam versiyonları falan özellikle aranırdı, indirilirdi. Kafelerde onlar oynanırdı. Ama yıllar geçtikten sonra zaman gösterdi ki bize Steam bizim oyun hayatımızın can damarı olmuş. Steam'de şu an her ne kadar binlerce oyun, hatta on binin üzerinde, yirmi binin üzerinde de olabilir, emin değilim. Çünkü birçok bağımsız yapımcı bu kanal üzerinden oyunlarını rahatça yayınlayabiliyorlar. Gerçi kriterleri var. Bu kriterler bazen oyuncular tarafından eleştiriliyor ya, çok gevşettiler falan kriterleri diye, ama sonuç olarak burada çok sayıda oyuna biz hiçbir aracı olmadan sadece Steam'in aracılığı ile ulaşabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Steam denildiği zaman benim gibi eski oyuncuların aklına gerçekten Half-Life geliyor, Counter Strike geliyor, Portal geliyor. Şimdi hakikati konuşalım. O dönemlerde biz korsan oyun oynuyorduk. Orijinal oyun nedir hatta bunu bile bilmiyorduk. Hatta ki orijinal oyunların internet üzerinden dijital olarak dağıtılması gibi bir fikir bile bize inanılmaz geliyordu. Belki de bu kavramın bile gerçek manada ne anlama geldiğinin farkında değildik. Nihayetinde iki bin altı, iki bin yedi, belki iki bin sekiz yılı ile birlikte orijinal oyunlar bizim için yadsınamaz, artık kesinlikle kabul edilmesi gereken bir olgu haline dönüştü. Şimdi dönüyoruz Half-Life'a. Hani dedik ya, bizim aklımızda Steam denildiğinde Half-Life, Counter Strike, bunlar hep aklımızda kalmış. Portal. Hani bana Steam dediğiniz zaman gerçekten aklıma ilk önce bu oyunlar geliyor. Valve'le özdeşleşmiş oyunlar olduğu için Steam'de denildiğinde aklımıza bu oyunların gelmesi çok normal. Half-Life hayatımıza ilk defa bin dokuz yüz doksan sekiz yılında girdi. O dönemlerde Half-Life bizim için Deathmatch'ten ibaretti. Hani şimdi diyorum ya, Half-Life'la ilgili ara sıra böyle benim bir belgesel izleyesim tutuyor. Çok da güzel videolar hazırlamışlar. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat uzunluğunda. Bölüm bölüm videolar hazırlayanlar var. Gerçekten bu YouTube kanallarının hazırladığı videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Aralarında milyon defa izlenmiş videolar var. O kadar kaliteli, o kadar güzel videolar. Artık bir şekilde bu videolara bakarsınız. doksan sekiz yılında dediğim gibi Half-Life çıktı ama Half-Life'ın ilk çıktığı yıl ben tabii oynamadım oyunu doksan sekizde. Biz sadece Deathmatch kısmını biliyoruz. Lan Half-Life işte yarım kalmış bir hayat, yarım hayat. Diyoruz ki işte hayatı mahvedilmiş bir adamın <laughs> hikayesini anlatıyordur. Tabii alakası yok. Half-Life hala yanlış anlayan arkadaşlar olabilir. Half-Life aslında fizikle ilgili bir terim, bir kavram. Nasıl derseniz radyoaktif atomların, elementlerin bir yarılanma süresi var. Bu yarılanma süresine yabancılar half-life diyorlar. Yani yarılanma süresi radyoaktif elementler için. Half-Life'ın adının anlamı buradan geliyor. Yani buradan esinlenmişler. Aslında gerçekten muazzam bir bilim kurgu oyunu. Half-Life öyle bir bilim kurgu ki içinde muazzam büyüklükte Komplo teorilerini de barındırıyor. Şimdi bilim kurgu oyunu dediğimizde ben önceki videolarımda birçok defa dile getirmişimdir. Mass Effect şöyle uçar, Mass Effect böyle kaçar, şöyle güzel oyun, hayatımı etkileyen oyun, en sevdiğim beş oyun içinde, en sevdiğim üç oyun içinde. Defalarca bunu söylemiş olabilirim. Çünkü gerçekten böyle hissediyorum. Ama Half-Life'ı da alıp Mass Effect'in yanına koyduğunuzda Half-Life de gerçekten çok ayrı bir ligin oyuncusu. Çok ayrı bir oyun, çok farklı bir oyun. Oyunu gerçekten anlayabilmeniz için oyunu sadece oynamış olmanız aslında bir noktada yetiyor. Hani bu Soulsborne oyunları var. Hikayesi itemlarla anlatılıyor. Çevresel etmenlerle anlatılan bir hikaye yapısı var. O derecede gizli saklı bırakılmış, oyuncu tarafından keşfedilmesi çok zor olan öğelerle anlatılan bir hikaye değil. Hikaye karşınızda. Hani anlamak için küçük bir çaba sarf etmeniz yetiyor. Ama bu hikayenin arkasında çok çok büyük böyle komplo teorileri var. O komplo teorilerini, oyunun hikayesiyle ilgili insanlar ya beyin fırtınası falan yapıyorlar. Yani bu G-Man muhabbeti var mesela. G-Man kimdir? Half-Life Alyx'te G-Man'le ilgili bazı soruların yanıtlandığı söyleniyor. Ben ister istemez Half-Life Alyx'le ilgili bazı spoilerları yedim. Çünkü elimizde herhangi bir V R cihazı yok. Yani konsol tarafında da PlayStation beş için bir V R iki muhabbeti var biliyorsunuz. Acaba Half-Life Alyx buraya gelir mi gelmez mi şeklinde bayağı böyle laflar dönüyor ortada. Umarım gelir. Belki de V R ikiye ben yönelebilirim. Tabii bu bir sene içinde falan pek mümkün görünmüyor. Çünkü oyunla ilgili şu son dönemde yapabileceğim harcama neyse onun maksimumunu zaten yapmış durumdayım. Artık deniz bitti benim için. Oyun konusunda harcama yapabilmek için. Oyun alırken bile <laughs> artık düşünerek alıyorum oyunları. Bütçeyi bayağı bir sakata uğrattık çünkü. Şimdi dönüyorum Half-Life'a. Dediğim gibi bu doksan sekizde çıkan oyun muazzam bir bilim kurgu klasiği aslında. Oyunu da bilen arkadaşlar biliyordur. Bizim gibi oyuncular oturdular ilk oyunu, doksan sekizde çıkan ilk oyunu Half-Life ikinin motoruyla, o motor da devamlı olarak güncelleniyor. Source diyorlar o oyun motoruna. Source oyun motoruyla uzun süren bir süreç. Bu birkaç yıl aldı. dört beş yıl sürmüş olması lazım. İlk oyunu yeni grafik motoruyla, Source grafik motoruyla, Half-Life ikinin motoruyla adamlar oturdular, uyarladılar. Çok da güzel bir iş çıktı ortaya. Şu anda sağ arka tarafımda gördüğünüz oyun videolar aslında Black Mesa'ya ait. Black Mesa orijinal Half-Life oyununun Source motoruyla, yani Half-Life iki oyunun yapıldığı motorla oyuncular tarafından yapılmış bir sürümü. Bitirilmesi biraz uzun sürdü ama ortaya çok güzel bir sonuç çıktı. Oturup Black Mesa'yı oynayarak Half-Life'ı oynamış olacaksınız. doksan sekizde çıktı bilgisayarlar için. Sierra'nın dağıttığı, Valve'in yaptığı Half-Life oyunu ama iki bin bir yılında da PlayStation ikiye çıktı. Bu oyunla ilgili şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz PlayStation iki döneminde oyunlar D V D medyasına basılıyordu. Yani C D değil D V D olarak geliyordu. PlayStation ikinin de ilk çıkış döneminde gelen oyunlardan birisi Half-Life. Yani uyarlanmış PlayStation ikiye port edilmiş sürümü diyelim, bilgisayar sürümünün port edilmiş sürümü. Bu oyun C D'ye basılarak geldi. Yani sekiz yüz megabaytlık bir C D'ye basılmıştı. D V D olarak değil. PlayStation ikide nadiren gördüğümüz C D formatındaki oyunlardan biriydi Half-Life. Daha sonra Blue Shift çıktı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam PlayStation iki. Daha sonra iki bin yedi yılının Ekim ayında Xbox üç yüz altmışa geldi Orange Box. Bu oyunun PlayStation üç sürümü de Aralık iki bin yedi yılında PlayStation üçe geldi. Dediğim gibi içinde beş tane oyun var. Bunlardan bir tanesi online tabanlı Team Fortress. Diğer dört tanesi üç Half-Life oyunu olmak üzere, birisi Portal olmak üzere dört tane hikaye tabanlı oyun. Bu aralar gerçekten bulması zor Orange Box'ı. Bu arada PlayStation üç sürümünde Trophy desteği yok. Oyun çıktığında zaten PlayStation üç için bir trophy sistemi yoktu. Daha sonra trophy sistemi geldi. Fakat başarımlar güncellemeyle de olsa buna eklenmedi. Portal iki ile de ilgili ayrı bir video yapmak istiyorum. Aslında bu videoda da biraz kararsız kaldım. Ya Orange Box'la birlikte Portal ikiyi de bu videonun konusu etse miydik? Portal şimdi ilk oyun Orange Box'ın içinde olduğu için adı burada geçti ama Portal'la ilgili o kadar anlatılacak çok şey var ki. Yani hem oynanış olarak, hem oyunun kalitesi noktasında, hem hikayesi noktasında, bir de bununla ilgili yine ciddi komplo teorileri ve bir de bu Half-Life evreniyle ilgili aynı evrende geçiyor olmaları muhabbeti. Bununla ilgili söyleyecek çok şey var. Portal'i aslında ayrı bir videonun konusu yapmak istediğim için Portal ikiyi ben ayrı bir videoda sizlerle konuşmak istiyorum. Evet, Orange Box aslında böyle bir mix diyelim, bir karışım. İçinde beş tane oyun var. Eğer PlayStation üçünüz varsa ve imkanlar el veriyorsa Orange Box'ı muhakkak PlayStation üçte deneyin. Bilgisayar oyuncular için aslında pek bir önemi yok. Çünkü Steam üzerinden zaten bu oyunlara özellikle indirim dönemlerinde çok uygun fiyatlara erişebiliyorsunuz. Hatta çok güzel de güncellemeler aldı bu oyunlar. Çünkü Valve sık sık oyun motorunu güncelliyor. Oyun motoru güncellendikçe eski oyunlarına da dolaylı olarak güncelleme gelmiş oluyor. Sık güncellenen oyunlar. Fakat oyuncular biliyorsunuz Gabe Newell'a, dolayısıyla Valve'e bayağı kızgınlar. Çünkü ne Episode üç geldi, ne Half-Life üç geldi. Bir Half-Life Alyx çıktı. Ya bütün oyuncular erişemiyorlar. Ha niçin bunu işte bir kısım oyuncular istiyorlar.
istiyorlarsa V R olarak oynasınlar. Bir kısmı da bizim gibi açsınlar bilgisayarlarında bu oyunu oynayabilsinler. Ne kadar güzel olurdu değil mi? İleride böyle bir şey yaparlar mı? Bilmiyorum. Daha oyun henüz yeni. Fazla bir zaman geçmedi. Adamlar belki de V R gözlüklerini satmak istiyorlar. Steam'in zaten kendine ait Steam Index isimli bir V R donanımı var. Bilmiyorum, belki de ileride gelmeyecek bu oyunlar. O kadar da güzel oyunlar gelecek ki V R ekosistemine. Belki de bizler V R almak zorunda kalacağız. Tabii V R dediğimiz zaman Virtual Reality. Bu gözlükler konsoldan mı alır kullanırız yoksa bilgisayar için mi alır kullanırız? Bunu zaman gösterecek. Evet, bu haftanın da konusu Orange Box'tı. Haftanın oyunu. Gerçekten çok güzel bir paket. Kaçırmayın, oynayın. Şu paketin içindeki oyunların her biri ayrı güzelliğe sahip. Buna Team Fortress iki de dahil. Online multiplayer oyunu seven arkadaşlar eğer hala denememişlerse bilgisayarlarında Team Fortress ikiyi deneyebilirler. PlayStation üçte hala bunun online desteği var mı yok mu emin değilim. Aslında bir sistemi kurup deneseydik fena olmazdı. Acaba oyuncular hala bu oyunu oynuyorlar mı? Pek sanmıyorum ama bilgisayar üzerinde hala oynayan çok sayıda oyuncu olduğunu çok iyi biliyorum. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.